Merhaba arkadaşlar, ben Rabia, YouTube kanalıma hoş geldiniz. yüzde seksen beş oranında görme engelliyim. Bugünkü konu başlığımız beyaz baston nedir? Her şeye rağmen beyaz baston bir görme engellinin gözüdür. Dışarı çıktığımız zaman engelleri saplar ve bize söyler. Ve toplum içerisinde mesaj veren bir araçtır beyaz baston. Biz görme engelliler olarak beyaz bastonu beyaz baston olarak niteliyoruz. Ama toplum içerisinde beyaz bastonu söylenen değişik sözler, hitaplar var. Bunlarsa değnek, sopa, asa, selfie çubuğu. Beni en şaşırtan selfie çubuğu, çünkü en yaratıcı fikirdi. Biz görme engelliler olarak beyaz baston terimini kullanmayı tercih ediyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Londra'da çıkıyor. Bir fotoğrafçı trafik kazasında görme oranını kaybediyor. Trafik esnasında kendisini şoförlerin fark etmesini sağlamak için bastonunu beyaza boyuyor ve trafiğe çıkıyor. Trafiğe çıktığı zaman da kendisini insanların fark ettiğini sağlıyor ve daha rahat hareket ediyor. Bu tarihten itibaren ise Fransa başta olmak üzere diğer ülkeler bu tarihten ise günümüze kadar beyaz baston harekatı oluyor ve günümüze kadar geliyor. Ve beyaz baston bir görme engellinin sembolü haline geliyor. Ve hala bin dokuz yüz altmış dört yılında Amerika'da on beş Ekim Beyaz Baston Farkındalık Günü her sene kutlanıyor. Günümüze kadar gelmekte. Sizleri çok seviyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Küçük bir rica etmek, ricamda bulunmak istiyorum sizlere. Ee, kendinizde aranızda yazılımcı arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız varsa bana mailden ulaşırsa çok sevinirim. Ee, umarım sizleri sıkmamışımdır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendi çevrenizde beni önerirsiniz. Çok sevinirim. Görüşürüz.